Gel. Heh. Gel Yusuf gel, ben de seni bekliyorum. Ne yaptın, şu yüzük işini halledebildin değil mi?
Aldım Fatih Bey.
Süper. Benim istediğimden ama değil mi?
Evet. Adam ayırmıştı zaten. Buyurun.
Süper, harikasın. İyi harika, sen çıkabilirsin.
Peki efendim.
Eline sağlık.
Rica ederim.
Alo Başak, merhaba. Müsaitsen bir buluşalım mı? Hayır, o yüzden değil, yüzüğü vermek için. İyi tamam. Ben bir yarım saate çıkarım. Görüşürüz. Görüşürüz. İşimiz var bununla ya. Hoş geldin.
Geldim.
Başak Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız? Bana her zamanki makarnamdan gönderir misiniz?
Derhal efendim.
O kadar acıktım ki.
Ya hiç şaşırmadım. Ya sen bu kadar makarna mantı yemeye nasıl kilo almıyorsun?
Kadınlara kilosu sorulmaz, bilmiyor musun bunu?
Bak kilosu sorulmaz, yaşı sorulmaz, maaş sorulmaz. <laughs> Pardon, biz ne konuşacağız sizinle? Neyi sorabilirim ben kadınlara mesela?
Benimle evlenir misin deyip yüzüğümü verebilirsin mesela. Hı? Nasıl?
Doğru, öyle bir şey var. Unutmuşum, kusura bakma.
Öyle de romantiyim diyorsun.
Senin de aşağı kalır yanın yok. Daha açmadan koydun çantanı.
Bakmamı mı istiyorsun?
Yok.
Fazla iddialı.
Ben iddialı biriyim.
Hayır, kalpler falan. Ne oluyoruz?
Sana ne oluyor? Etkilendin mi yoksa?
Hayır. Ah, harika. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Bayılıyorum buranın makarnasına. Mis gibi kokuyor. Sen yemiyor musun? Buranın makarnası çok güzeldir bak.
Ben tokum, iyiyim. Neyse ye, sonra konuşuruz. Bir rahat rahat ye sen, bir doy da bir rahatlayalım.
Hı.
Şey merak ettim ben.
Bu yüzüğü takmayacak mısın?
Yok.
Ha.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne oluyor?
Onu yapalım. En azından annem mutlu olsun. Al şunu. Alsana şunu Fatih, hadi.
Ya böyle emir kipiyle konuşma benimle ya.
Al ya, beni çekeceksin.
Çekeceksin.
Canım benim, hadi. Hadi beni çek.
Da ne yapıyorsun sen ya?
Ya hadi. Makarnam soğuyor ya, hadi.
Tamam.
Şöyle biraz yukarı. Böyle tut. Tamam. Güzel çıkıyor muyum? Makarnayı görüyor musun?
Görünüyor, her şey görünüyor.
3, 2, 1 kayıtta.
Ne alaka? Tamam. 3, 2, 1 kayıt ya, kayıt.
Fatih. İnanmıyorum. Çok tatlısın sen. Evet. <laughs> Gösterirsin artık.
Bunun şeyi nerede?
Neyse ben... Ha, dur bakayım. Ha, güzel. Ben bunun sonunu keserim. Tamamdır. Hallettik bu işi de.
Şok içindeyim biliyor musun?
Ne oldu?
Şok, şok. Yani şok içindeyim.
Niye?
Bak Deccal senin önünde şapkasını çıkarır, önünü ilikler, getir götürünü yaparsa. Yo yo ben pes bu arada, pes. Ya ben korkuyorum senden biliyor musun?
Eyvallah aslanım.
Ne eyvallah. Dişil enerji deyince sen kırıldı ortalık dişil enerjinden biliyor musun?
Dişil enerjimi sana mı göstereceğim ben ya? Hı. Bir tane su alabilir miyim?
Bir de peçete meçete bir şey getirin bana.
Makarna böyle yenir.